Ya Ramazan olmasa, o sofranın da esas sahibinden emir gelmese, varlıklı bir insanı oruç tut da başkasının halini anla diye kim ikna edebilir? Mümkünatı yok. Peki bu insanın hem orucu hissetmekle hem de tevziat memurluğuyla, dağıtım memurluğuyla mükellef olduğunu kim hissettirebilir? Var mı böyle bir şey? Yok değil mi? Yani insanlar Allah için vermek ile mükellef olduğunun farkında değil. Allah sana vermiş mi? Vermiş. Ne vermiş? Ne vermişse onu vermek zorundasın. Hangi kabiliyeti verdiyse onu verdin mi diye senden hesap soracak. Şimdi bir padişah git de şu tebaama yardımda bulun diye sana mal verse, dönüşte hesabını sorar mı? Sorar. Ey padişahım, ben o verdiğim malı keyfimce harcadım desen bunun akıbeti ne olur? Kafan olur, kellen olur. Ya değil mi? Demek ki o sultanın ne verdiyse, o dağıt diye verdiği mülkü dağıtırsan sultanın gözüne girersin. O sarayda sultan gibi yaşarsın. Ama dağıtmazsan aynı sultanın bir de o sarayda neyi var? Zindanı var, zindanı. Ya onu tadarsın. Şimdi biz bu hissiyattan da mahrum kalmışız. Ya canım isterse veririm, istemezse vermem. Dur bugün duygulandım vereyim, bugün duygusuzum vermem. Hayır canım. Bu bir memurluk vazifesi. Sen bununla mükellefsin. Bu hissiyatlar, bu kopuk hissiyatlar neyle tekrar bağlanıp düğümleniyor? Ramazan ayı ve oruçla bağlanıp düğümleniyor. Allah Allah.